Herkese merhabalar. Bu videoda 16 Aralık Cumartesi günü oynanacak lig maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizden videoya güzel beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, güzel like'larınızı atmayı unutmayın sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlara kendi maç tahminlerinizi belirtebilirsiniz. Yorumlara bol şanslar veya emeğine sağlık gibi bir yorumda bulunursanız da sevinirim, mutlu olurum sevgili dostlar. Hatta en güvendiğiniz iki maçı da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde bir tane yorum okudum. Gayet mantıklı bir yorum geldi bana. Bir tane arkadaşımız böyle bir öneride bulunmuş. Gayet güzel bir öneri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Herkes en güvendiği iki maçı yazarsa güzel olur diye belirtmiş. Bence de güzel arkadaşlar. İsterseniz en güvendiğiniz iki maçı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizler de hepiniz yorumlar kısmında da buluşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda herkes bakmış olur kimler en çok hangi maça güveniyor diyor. O şekilde de kuponlar oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bu arada ekranda görmüş olduğunuz gibi locada kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. En son olarak Fenerbahçe Trnava maç sonu 1.5 üst ve Bayer Leverkusen Molde maç sonu 1.5 üst olarak değerlendirme altına almıştık. Ve locada toplam şu ana kadar loca açıldığından bu yana toplam 36 kupon paylaşımı yapılmış ve 31'i kazanmış sevgili dostlar. Peki loca nedir? Loca arkadaşlar Avrupa sitelerinden değerlendirenler, Avrupa sitelerinden oynayan dostlarımız için en ideal, en sağlam tercihlere gidilen bölümdür arkadaşlar. Bu bölümde en ideal, en sağlam tercihlere gidiliyor. En ideal, en sağlam tercihli kuponlar paylaşılıyor sevgili dostlar. Şu ana kadar 36 kupon paylaşılmış ve 31'i başarılı olarak sonuçlanmış arkadaşlar. Bunları nasıl görebiliyorsunuz? Katıl butonu var. Her videonun açıklama bölümünde ve her videonun yorumlar kısmında sabit katıl linki var arkadaşlar. Veya kanalın ana sayfasında da katıl linki mevcut. O linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. En aşağı iniyorsunuz. Loca bölümü var. Loca bölümüne üyelik oluşturuyorsunuz. Kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Üyelerimiz kanalın hem topluluk sekmesinden hem üyelik sekmesinden her iki bölümden de paylaşımları görüyorlar arkadaşlar. Sizler de bizimle hemfikirdeyseniz, sizler de aklınıza yatıyorsa isteyen dostlarımız değerlendirebiliyor sevgili dostlar. Evet, hemen geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada YouTube topluluk odası bölümümüzde var. Orada da arkadaşlar Türkiye sitelerine göre ideal tercihli maç paylaşımları yapılıyor arkadaşlar. Fakat YouTube topluluk odası üyelerimiz loca üyelerine yapılan paylaşımları göremez arkadaşlar. Loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebiliyor sevgili dostlar. Evet, hemen gelin maçlarımıza geçiyoruz. Evet dostlar, ilk maç İngiltere Premier Ligi'nde. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Videoya like'larınızı bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Manchester City Crystal Palace'ı konuk edecek kendi evinde. Zaten Manchester City'nin mutlak kazanması gereken maçlardan bir tanesi. Neden? Çünkü Premier Lig'de artık üst sıraları kovalayabilmesi için bu maçı mutlaka kazanması gereken bir City takımı var. Çünkü 33 puanda şimdi Liverpool bu arada bu hafta Liverpool'da Manchester United'la bir maça çıkacak. İşte Arsenal Brighton'la oynayacak. City 3 puan alarak hedefi şu an puanını 36'ya çıkarmak. Kendi taraftarı önünde bu maçı da kazanmalarını bekliyorum ben arkadaşlar. Crystal Palace'ı yeneceklerdir diye düşünüyorum. Buradaki oran bandını şöyle yapabiliriz. Maç sonu 1 ve 1.5 üst. Maç sonu 1 ve 2.5 üst tercihlerine gidilebilir arkadaşlar. Maç sonu 1 ve 2.5 üst tercihine açılan oran 1.38 sevgili dostlar. Maç sonu 1 ve 1.5 üst açılan oranda yaklaşık 1.25 civarında. Oran bandında hangisini isterseniz o şekilde gidebilirsiniz. Yani maçın aslında en ideali maç sonu 1 ve 1.5 üsttür sevgili dostlar. Fakat oran yetmez diyen dostlarımız ne yapar? Maç sonu 1 ve 1.5 üst yaparak oranı 1.40 bantlarına kadar çıkarmış olursunuz sevgili dostlar. City burada evinde en az 2 gol bularak kazanacaktır. 2-1-3-1 ayarında da maçı kazanmalarını bekliyorum ben arkadaşlar. Evet, geçiyoruz buradan. Atletik Bilbao, Atletico Madrid, İspanya La Liga'ya gidiyoruz. Bu maçta da şöyle düşünüyorum sevgili dostlar. Şimdi zaten Atletico Madrid bu sezon iyi. Yani tam tersine geçtiğimiz sezonlara göre daha ofans futbol oynuyor. Atletico Madrid bildiğimiz gibi nasıl bir takımdı? Genellikle bir tane gol atıp üstüne yatan takımdı. Fakat bu sezon oyun sistemleri de değişti. Daha hücum oynayan bir Atletico Madrid takımı var ve daha çok gol atan bir Atletico Madrid takımı var. Oynamış oldukları 15 maçta zaten 32 tane gol attığını görüyoruz burada. Bilbao fakat arkadaşlar zorlu deplasmandır ve Atletico Madrid için de her zaman zorlu, zorlu bir deplasman olmuştur burası sevgili dostlar. Şimdi şöyle mesela en son buradaki deplasmanında 1-0 kazandı Atletico Madrid. Ondan önce 2-0 mağlup oldu ve 2-1 mağlup oldu ve 1-1 berabere bitmiş arkadaşlar. Ve 2-0'da kaybetmiş. Yani buradaki son 5 maçı söyledim size. Bilbao'nun evinde oynanan son 5 maçı. Bilbao 2-0 kazanıyor. 1-1 berabere bitiyor. Bilbao 2-1 kazanıyor. Bilbao 2-0 kazanıyor. Atletico Madrid 1-0 kazanıyor. Yani şöyle son 5 maça burada baktığımız zaman da Atletico Madrid'in bir galibiyeti var arkadaşlar. Bir maç berabere bitmiş. Bilbao 3 kez kazanmış. Yani bu deplasmanda zorlanan bir Atletico Madrid takımı var sevgili dostlar. Aslında yüksek oran değil mi? Açılmış burada yani baktığımızda evet 2.50 küsur oran açılmış. Favori de Atletico Bilbao'yu tutmuşlar zaten. Bilbao da çok gol yiyen bir takım da değil arkadaşlar. Yani baktığımızda az gol yiyen bir takım. Ve bu iki takımın da arasında oynanan şu ana kadar baktığım zaman da bütün maçlar yani son 10 lig maçı istisna demeden hepsi alt bitmiş arkadaşlar. Bütün maçlar alt bitmiş. Yani böyle bir istatistik var bu iki takım arasında.
Yani 2.5 altı açılan oran da 1.70 bantlarında, şu an 1.68 bantlarında açmışlar bu karşılaşmada. Yani daha kontrollü bir maç geçebilir diye düşünüyorum arkadaşlar ben burada. Aslında tabii Atletico Madrid daha iyi oynayan taraf, bence kazanırsa Atletico Madrid kazanır diye düşünüyorum. Fakat İdeal tercihim 3.5 alt olacak arkadaşlar bu karşılaşmaya benim. 3.5 alt 1.30 oran açmışlar sevgili dostlar. İsteyenler değerlendirebilirler. Ama yüksek orana gitmek isteyen dostlarımız 2-3 gole gidebilir arkadaşlar. Yüksek orandan 1.85 oranı var 2-3 golün. Fakat ideal tercih bu maça 3.5 alt gibi gayet mantıklı duruyor gibi düşünüyorum. Yani 1-0 veya 2-0'a da en fazla 2-1 kazanırsa Atletico Madrid kazansın diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Buradan geçiyoruz İtalya Serie A'ya. Evet, Napoli Cagliari'ye ağırlıyor kendi evinde sevgili dostlar. Cagliari zaten alt sıralarda olan bir takım. Deplasmanda zaten galibiyeti yok sevgili dostlar. Baktığımız zaman da 7 maça çıkmışlar. 0 galibiyet. Galibiyeti yok. 5 maçını kaybetmişler. 7 maçta 4 tane gol atmış. 12 tane gol yiyen bir takım. Yani bir zahmet artık Napoli'de kazansın ya, değil mi? Yani bu sezon iyi gitmeyen bir Napoli takımı var. Genel olarak baktığımız zaman da kötü giden bir Napoli takımı var. Yani son lig maçlarına baktığımız zaman da zaten en son şöyle Atalanta deplasmanından bir 2-1 galip gelmişlerdi. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi maçı oynadılar. Napoli en son içeride Inter'den 3-7 lig maçında. Sonra Juventus'a kaybettiler. Arka arkaya ligde mağlupler şu an. En son Şampiyonlar Ligi'nde Braga'yı da 2-0 yendiler içeride. Şimdi lig maçı bir zahmet de bu maçı kazansınlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve Napoli bu maçı kazanır. Maç sonu 1'e açılan oran 1.20 bandlarında. Fakat oran yükseltmek isteyen dostlarımız maç sonu 1 ve 1.5 üst yaparak oranı 1.32 bantlarına yükseltmiş olursunuz sevgili dostlar. Evet, aklınıza yattıysa isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Buradan geçelim. Evet, Almanya Bundesliga'ya. Evet, Leipzig-Hoffenheim maçı var. Evet, burada da zaten Leipzig hafta içi de oynamış olduğu bir Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Young Boys İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarıda geldi goller. Hemen ikinci yarının başında böyle 2-1 kazanmayı başardı Leipzig Young Boys'a karşı ve orada da bayağı rotasyonlu bir kadroyla çıkmıştı Leipzig. İşte Openda'yı falan filan böyle as oyuncuların birkaçını, hatta 4-5'ini oynatmadı. Openda'yı hiç almadı yanılmıyorsam arkadaşlar. Bir tane Semini aldı aslardan ikinci yarı oyuna. Yani bu maçı sakladı adam. Bu maçta oynatacak çoğunu. Yani Leipzig burada zaten her zaman gol atan takımlardan bir tanesi arkadaşlar. Yani burada Leipzig'in gol bulmasını zaten bekliyorum. Hatta bir değil iki gol bulmasını ben bekliyorum arkadaşlar bu arada. Maç sonu 1'e de açılan oran 1.30 bantlarında. Leipzig'in atacağı golü 2 golü de açılan oran 1.30 bantlarında.
Benim buradaki tercihim gollü bir maç arkadaşlar. Hoffenheim de burada atacaktır diye düşünüyorum ben. Sevgili dostlar, şimdi şöyle baktığımız zaman da zaten Hoffenheim'de gol atıp yemeyi seven takımlardan bir tanesi. Son maçlarına baktığımızda işte evinde 3-2 yenilmişti Leverkusen'e. Augsburg deplasmanı 1-1, kendi evinde Mainz 1-1. Gladbach deplasmanından 2-1 mağlupla ayrıldılar. En son kendi evinde Bochum'a karşı 3-1 kazandılar. Gollü bir maç. Leipzig zaten evinde en az 2 gol atmayı, 2 gol bulabilen bir takım sevgili dostlar. Onlar da Heidenheim'e karşı 2-1 kazanmışlardı. Lig maçlarına baktığım zaman da Dortmund deplasmanından 3-2 galip geldiler. En son lig maçları böyle. Bir de Young Boys'a karşı Şampiyonlar Ligi'nde son olarak 2-1 kazanmışlardı. Gollü bir maç izleyebiliriz. 2-1 3-1 maç Leipzig'de kayabilir burada. Fakat bir böyle sürpriz 2-2 bir beraberlik sonuç da çıkabilir arkadaşlar. Maç sonu 2.5 üste gitmek isteyen dostlarımız da gidebilir. Fakat ben Leipzig'ten 2 gol bekliyorum burada. Ev 1.5 üst 1.30 bandı oran var. Maç geneli 2.5 üstünde 1.36 bandı oran var arkadaşlar. Hangi orana gitmek isterseniz gidebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, geçiyoruz buradan İspanya La Liga'ya ve bu maçı da değerlendirip videoyu sonlandırıyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoya da güzel beğenilerinizi ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, Valencia Barcelona La Liga. Şimdi Barça ne yapıyor Barça? Son zamanlarda değil mi? Kötü gidiyor. İşte kaybediyorlar falan filan baktığımız zaman da yani son olarak Girona'ya karşı evinde. Zaten KG var tercihimiz vardı o maçta. Geldi. Güzel geldi ki Barcelona 4-2 yenildi Girona'ya karşı. Hafta içi de Antwerp'e mesela 3-2 yenildiler. Şampiyonlar Ligi'nde 3-2 kaybeden bir takım. Orada zaten çoğu yedek çıktı Barça. Şimdi burada artık 3 puan alması gereken maç. Neden? Çünkü zaten üst taraf Girona 41 puan. Kazanırsa 44 yapar. Barcelona puan kaybı yaşarsa geçmiş olsun. 10 puan neredeyse fark yemiş olacak yani. Üstten kopar. Yani mutlaka kazanıp puanını 37 yapması gereken maçlardan biri. Bence de kazanır arkadaşlar bu maçı bu arada. Yani Valencia tamam buraları genelde oynuyor. Valencia deplasmanları bir tık sıkıntı çıkarıyor Barcelona'ya ama Barcelona bence kazanacaktır arkadaşlar burada. Maç sonu 2 benim tercihim. Yaklaşık 1.47 1.50 bantlarında oran var arkadaşlar. Ben Barcelona'nın burada bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler sevgili dostlar. Evet dostlar, değerlendireceklere bol şanslar diliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.